Bir şiir, bir şiir ne kadar anlatır bize yalnızlığı, ayrılığı, ne kadar, sessizliği ne kadar anlatır ki? Bir şiir ne kadar anlatır bize bütün bunları tek başına bir şiir. Yaşadıklarımızı, yaşamadıklarımızı, sevgimizi, özlediklerimizi, kendimize ait gizli dünyamızı ne kadar anlatır bir şiir, ne kadar? Ne kadar anlatır bir şiir bakışlarımızdaki ayrıntıyı, haksızlığı, ihaneti, ölümü, zulmü ne kadar anlatır? Ne kadar anlatır Diyarbakır zindanını, Helepçe'yi, Kürd'ü, Hiroşima'yı, Nagasaki'yi ne kadar anlatır bize bir şiir tek başına ne kadar anlatır, ne kadar? Bizi ne kadar anlatır bir şiir? Gözümüz bağlı, elimiz kelepçeli, soluksuz nefessiz kalışımızı, tutsaklığımızı, çaresiz çırılçıplak ortada çırpınışımızı ne kadar anlatır bir şiir? Ve isyanımızı, haykırışımızı, heyecanımızı, dudak büküp kimsesiz donup kaldığımızı ne kadar anlatır bize bir şiir, ne kadar anlatır? Ne kadar anlatır bütün mücadelemizi, kavgamızı, sevdamızı, ne kadar anlatır bir şiir bizi? Ne kadar anlatır ki, ne kadar? Bir şiir ne kadar anlatır yaratıcısını, şairini, yazarını, ne kadar anlatır bize, ne kadar anlatır bütün bunları, ne kadar anlatır bir şiir tek başına bize. Tarık Guney Karer.